Türkiye ekonomisinde hizmet sektörünün yeri. Türkiye önceden tarıma dayalı bir sanayi sistemi içerisinde yer alıyordu. İhraç etmiş olduğumuz ürünlerin büyük bir kesimini tarım ve hayvansal ürünler oluşturuyordu. Ancak Cumhuriyet'ten daha sonra 1950-1970 yıllara doğru bu sanayi faaliyetlerine doğru kaymıştır. Bunun sonucunda da yine hizmetler sektöründe çalışanların oranı ve buradan elde edilen gelirin de artmış olduğunu görmekteyiz. Tabloyu incelemiş olduğumuz zaman 2009 dağılımında hizmet sektöründe %49.1, sanayide %25.7, tarımda da %25 kişinin çalıştığı görülmektedir. Oran olarak bu görülmektedir. Milli gelirin ekonomik sektörlere dağılımına bakmış olduğumuz zaman yine burada da %72,5 hizmet sektöründen elde edilmiş, %19.2'si sanayi, %8.3'ünün de tarım sektöründen elde edildiği görülmektedir. Gayri safi milli hasıla demiş olduğumuz bu hasıla içerisinde tüketim, yatırım, devlet harcamaları gibi, ihracat, ithalat değerleri gibi değerler bu grubun içerisinde yer almaktadır. Yani bu da gösteriyor ki Türkiye artık sanayileşme yolunda, gelişme yolunda ilerleyen bir ülkedir. Türkiye'de ticareti kendi içerisinde 3 gruba ayırıyoruz. İç ticaret, dış ticaret ve transit ticaret olmak üzere. İç ticareti geliştiren faktörlerin başında bölgeler arasında üretilen ürünlerin farklı olması, sanayi kollarının farklı alanlara dağılmış olması, ham madde kaynaklarının farklı alanlarda bulunması gibi faktörler, ulaşım ağının gelişmesi gibi faktörler Türkiye'de iç ticareti artıran faktörlerin başında gelmektedir. Özellikle son yıllarda açılan yine panayırlar, fuarlar, sergiler, AVM'ler gibi alışveriş merkezleri de Türkiye'de ticareti etkileyen faktörlerin başında gelir. Türkiye'deki ticaret mekanlarına burada incelemiş olduğumuz zaman özellikle büyük şehirlerde şu an cross marketler ismini vermiş olduğumuz marketler açılmakta. Bu ticareti belirli yönde, olumlu yönde etkilemektedir. Bunların olumsuz yönleri de bulunmaktadır. Özellikle küçük esnaf bunlardan olumsuz yönde etkilenmekte. AVM'lerin açılmasıyla birlikte birçok mağaza, alışveriş merkezi bir arada bulundurulmakta. Ancak burada da yine cadde alışveriş merkezleri, küçük esnaf bundan yine olumsuz yönde. Bakkallar gibi, küçük mağazalar gibi yerlerde bunlardan olumsuz yönde etkilenmektedir. Fakat bunların da yine devlete vergileri ve istihdam ettikleri insan sayısı bakımından da belirli olumlu yönleri bulunmaktadır.
Burada da AVM'leri görüyoruz. AVM'ler dedik ki birçok mağazanın ve alışveriş alanının bir yerde toplanmış, eğlence merkezinin bir yerde toplanmış olduğu yerlerdir. Ve birçok kişi bu alanlarda istihdam edilerek Türkiye'de işsizliğin önüne geçilmekte. Ancak birçok küçük iş yeri ve dükkanda kapanmak zorunda kalmaktadır. Bu da ayrı bir problemdir. Ülkemiz iç ticaret 1950 yılından sonra daha fazla önem kazanmaya başlamıştır. Buna etki eden temel faktörlerin başında 1950 yılından sonra bölgeler arasındaki ulaşım sistemlerinin gelişmesi gösterilmektedir. Ve tabii bundan sonra yine reklamlar ve aynı zamanda internetin gelişmesi, pazarlama tekniklerinin gelişmesi gibi faktörler de iç ticareti geliştiren ana faktörler arasında yer almaktadır. Önceden Türkiye'de ticaret küçük pazarlar halindeyken daha sonra büyük pazarlara dönüşmüş, yerel pazarlar büyük pazarlar haline gelmiştir. Bunun yanı sıra Türkiye'de yine haller bulunmaktadır. Yani büyük şehirlerin özellikle tüketim malları ihtiyacını karşılamak amacıyla haller kurulmuştur. Daha sonra da küçük pazarlar bunları desteklemektedir. Demiryolu ve karayolu ağının gelişmesi demiştik. Türkiye'de özellikle ticareti geliştiren başlıca unsurlar arasında yer almaktadır. Ticaret iç, dış ve aynı zamanda transit ticaret şeklinde gelişme göstermiştir. İç ticareti dedik ki etki eden faktörlerin başında bölgeler arasında üretilen malların farklı olması, nüfusun fazla olması ve ulaşım imkanlarının gelişmesi, farklı ürünlerin yetiştirilmesi, sanayi ürünlerinin üretim miktarı ve aynı zamanda çeşitlerinin artması, iletişim teknolojisindeki gelişmeler ve ürünlerin daha rahat pazarlanabilmesi Türkiye'de iç ticareti geliştiren bir faktördür. Büyük şehirler özellikle metropol şehirler demiş olduğumuz nüfusu 1 milyonun üzerinde veya 1 milyona yakın şehirler genelde büyük şehirler olarak adlandırılmaktadır. Bunlar birçok itibariyle gelişmişliklerini tamamlamışlardır. Yani ulaşım olabilir, kültürel yapı olabilir, şehirleşme olabilir. Ancak Türkiye'deki şehirlerin büyük bir problemi gecekondulaşmanın fazla olması, altyapı imkanlarının yetersiz olması, ulaşım probleminin çekilmesi gibi hala birçok şehir bu özelliğini tamamlayamamıştır. Yani birçok sorunları bulunmaktadır. Türkiye'deki en büyük şehrimiz İstanbul'dur. İç ve dış ticaretin en fazla yapılmış olduğu, bankacılık, finansın en fazla gelişmiş olduğu, sigortacılık hizmetlerinin en fazla gelişmiş olduğu yer İstanbul'dur. Özellikle Haydarpaşa Limanı yine bir ithalat limanı özelliği haline gelmiştir. Türkiye'de en fazla ithalatın yapıldığı liman olma özelliğine sahiptir. Özellikle son yıllarda kongre turizmi açısından cazip bir şehir konumundadır ve bunu geliştirmek amacıyla da birçok yeni kongre merkezleri inşa edilmiş ve turizme kazandırılmıştır.
İzmir Türkiye'nin ikinci büyük şehri konumundadır. Bunun ikinci büyük şehir olmasını etkeden faktörlerin başında kıyı Ege'de üretilen birçok malın buradan pazarlanması, burada satılması ve dışarıya ihraç edilmesi şehrin gelişmesine katkı sağlamıştır. Belirli madencilik faaliyetlerinin gelişmesi, tarım ürünlerinin bu bölgede fazlaca üretilmesi şehrin gelişmesine katkı sağlayan en önemli faktörlerdir. Özellikle fuarın düzenlenmesi, İzmir Uluslararası Fuarı'nın düzenlenmesi de yine bu şehri, İzmir Enternasyonal Fuarı'nın her yıl burada düzenlenmesi de şehrin cazibesini her geçen gün artırmaktadır. Orta büyüklükteki şehirlerde genelde bunların nüfusları da 500 ile 1-1,5 milyon arasında değişme özelliği gösterir. Bunlar da son yıllarda artma özelliği göstermektedir. İç Anadolu'da Konya, Kayseri gibi, Doğu Anadolu'da Malatya, Erzurum gibi, Güneydoğu'da Gaziantep, Diyarbakır, Şanlıurfa gibi. Devlet de özellikle bu illere son yıllarda büyük teşvikler vererek altyapı eksiklerini gidermesi ve gelişmelerini tamamlaması için özellikle önemli teşvikler vermektedir. Karadeniz'de Samsun ve Trabzon gibi, Akdeniz'de de Adana ve Mersin gibi şehirler Türkiye'de özellikle son yıllarda fazlaca gelişen şehirlerdir. Sanayi faaliyet bölgeleri sanayinin gelişmiş olduğu alanları ifade eder. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz çevresi, Marmara bölgesinde Çatalca Kocaeli çevresi, Güney Marmara çevresi, Ege bölgesinde İzmir, Denizli, Manisa çevresi, Akdeniz bölgesinde Çukurova çevresi. Antalya'yı burada sanayi alanları içerisinde çok fazla değerlendirmiyoruz. Çünkü Antalya genelde turizm ve sarıcılıkla gelişmiş bir şehirdir. Bir de turizmi baltalamasın diye sanayi faaliyetleri bu alanda çok fazla yapılmamış. Buraya yapılacak sanayi tesisleri genelde Çukurova çevresine kaydırılmıştır. Bu alanda sanayi daha fazla gelişme göstermiştir. Konya Kayseri çevresi, Ankara Eskişehir çevresi, Antep Maraş çevresi gibi alanlar sanayi alanları içerisinde yer almaktadır. Turizm bölgeleri turizmin gelişmiş olduğu yerlerdir. Türkiye'deki turizm faaliyetleri bakımından çok farklı özellikleri olan bir bölgedir. Yani turizm çeşitleri çok fazladır ve bundan dolayı özellikle turizm son yıllarda çok gelişme göstermektedir. Bu sene hedeflenen turist hedefi 30 milyondur. Bu da cari açığın azalmasında önemli bir etkiye sahip olacaktır. Türkiye'de özellikle Karadeniz, Akdeniz çevresinde yaylacılık turizmi, Akdeniz çevresinde deniz turizmi, Marmara'da, Güney Marmara çevresinde tarih turizmi, kongre turizmi, sağlık turizmi gibi faaliyetlerin gelişme gösterdiğini görmekteyiz. Özellikle Antalya, Bodrum, Marmaris, Kuşadası, Çeşme gibi yerler deniz turizmi bakımından gelişme göstermişlerdir. Yaz aylarında buralarda özellikle nüfus 3-4 katına çıkmaktadır. Tarım bölgeleri de tarım faaliyetlerinin yaygın olarak yapılmış olduğu yerlerdir. Karadeniz bölgesinde Trabzon, Rize çevresi, İç Anadolu bölgesinde Konya, Karaman, Eskişehir çevresi, Akdeniz çevresinde yine Adana, Antalya çevresi, Ege çevresinde yine İzmir, Denizli çevresi gibi yerler tarım bölgesi olarak adlandırılır. Yani Karadeniz çay ve fındığıyla, Akdeniz turunçgilleriyle, İç Anadolu buğdayıyla, Ege'de üzüm ve inciriyle meşhur olmuş yerlerdir. Bunların üretiminin çok olmasıyla birlikte ihracatları da önem kazanmıştır. Belirli ürünlerin ihracatı çok fazla önem kazanmıştır. Hal, pazar, panayır ve fuarlar Türkiye'de son yıllarda ticaretin gelişmesiyle birlikte bunlar da gelişme göstermişler ve ekonomiye önemli katkılar sağlamışlardır. Haller genel itibariyle dedik ki şehirlerin mallarını, ihtiyaçlarını karşılama, meyve sebze ihtiyaçlarını veya kuru gıda ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulmuştur. Bunun yanı sıra fuarlar belirli dönemlerde yapılır ve önemli girdiler sağlamaktadır. Panayırlar da yine yılın belirli dönemlerinde yapılmaktadır. Belirli bir süre içerisinde kurulurlar ve bu dönemde de alışverişlerin fazla olmuş olduğu zamanlardır. Dış ticaret, bir ülkenin ithalat ve ihracat yoluyla yapmış olduğu ticarete dış ticaret ismini vermekteyiz. Dış ticaretinin toplamında dış ticaret hacmi, yani ithalat ihracatın toplamına da dış ticaret hacmi ismini vermekteyiz. Bir ülkenin ihracatı fazla, ithalatı az ise dış ticaret fazlası. Bir ülkenin ihracatı az, ithalatı fazla ise dış ticaret açığı meydana gelmektedir. Şu an Türkiye'de dış ticaret açığı vardır. İhracatı az, ithalatı fazladır. Bundan dolayı dış ticaret açığı mevcuttur. Bu da Türkiye için bir sorun olarak gözükmektedir. Fakat Türkiye şu an dünyada ikinci en fazla büyüyen ekonomi konumunda yer almaktadır. Bu da olumlu bir gelişmedir. Çin'den sonra dünyada en fazla gelişen ikinci ülke konumunda bulunmaktadır. Dedik ki bir ülkenin ihracat ve ithalat faaliyetlerinin toplamına dış ticaret ismi, dış ticaret hacmi denir. Bir ülkenin dış satımından elde ettiği gelir dış alım giderinden fazla ise dış ticaret fazlası, az ise dış ticaret açığı oluşur. Dış ticaret açığı oluşmaktadır. Burada incelemiş olduğumuz zaman Türkiye'deki ihracatın 114 milyar 2010 yılında, ithalatın 185 milyar dolar, dış ticaret dengesinin eksi 71,5 milyon dolar, dış ticaret hacminde milyar dolar, dış ticaret hacminin 299,5 milyar dolar, ihracatın ithalatı karşılama oranında %61 olduğu görülmektedir. Yani Türkiye'nin büyümesi için daha fazla ihracat yapması ve ithalat ürünlerini azaltması gerekir. İthal etmiş olduğu birçok ürünü Türkiye içerisinde üretirse bu sorun giderilecektir.
Türkiye neleri ihraç eder, neleri ithal eder? Türkiye önceden daha çok tarım ürünleri ihraç ederken şu an sanayi ürünlerini daha fazla ihraç etme konumundadır. Özellikle Karadeniz bölgesinden çay, fındık. Batı Karadeniz bölgesinde yine mobilya, cam, çimento, seramik gibi. Marmara bölgesinde otomotiv, tekstil, elektronik aletler, televizyon, buzdolabı gibi. Ege bölgesinde zeytin, incir, kuru üzüm, yani üzüm gibi meyve ve sebzeleri ihraç etmekteyiz. Akdeniz ve İç Anadolu'da baklagiller. Yine Akdeniz'de İskenderun çevresinde demir çelik. Demiri hem ithal ederiz hem ihraç ederiz. Bu iki özelliğimiz de mevcuttur. Yine Doğu Anadolu bölgesinde bakır, krom, bor, felspat, mermer, lüle taşı gibi boru daha çok Marmara bölgesinden ihraç etme özelliğine sahibiz. Türkiye'de de en fazla ihraç etmiş olduğu madenler bor, krom, felspat ve mermeri ihraç etme özelliğine sahibiz. En çok almış olduğumuzda özellikle petrol, doğalgaz, taş kömürü gibi enerji kaynaklarını da dışarıdan ithal etmekteyiz. İthal ettiğimiz ürünleri, eczacılık ürünleri, boya, makine, optik alet, ulaştırma araçları, elektronik araçlar, tropikal meyveler, muz gibi, hurma gibi ürünler, pirinç gibi ürünler, silah, petrol, fosfat, canlı hayvan ve doğalgaz, petrolü dedik, ithal etme özelliğine sahibiz. Özellikle fosfat gübre yapımında kullanılmaktadır. Türkiye fosfat bakımından zengin bir ülke değildir. Kuzey Afrika ülkelerinden daha fazla ithalat yoluyla bu karşılanmaktadır. Türkiye'de ihracatın ekonomik sektörlere göre dağılımına bakmış olduğumuz zaman 1990 yılında tarım ve hayvancılıkta %18,10 ihracat var iken bu oran 2010 yılında %13'e gerilemiş. Madencilikte %2 iken 2010 yılında %3'e yükselmiş, artış var. Sanayide %79 ihracat var iken 2010'da %82'ye ilerlemiş, yani yükseliş göstermiş. Sanayide daha fazla artış meydana gelmiş. Yani sanayi ve madencilik artar iken tarım ve hayvancılık sektöründe gerileme olduğunu görmekteyiz. Yani ihracatında gerileme olduğu görülmektedir. Transit ticaret ülkeler arasında yapılan ihracat ve ithalatta geçişe biz transit ticaret ismini vermekteyiz. Özellikle Türkiye 3 kıtanın ortasında yer aldığından dolayı Avrupa, Asya, Afrika bu ülkeler üzerinden geçecek, bu ülkeler üzerinden geçecek ülkeler mutlaka Türkiye'yi tercih edecekler. Özellikle Bulgaristan'da Kapıkule, Hamzabeyli, Yunanistan'da Dereköy, İpsala, Suriye'de Cilvegözü gibi, Irak'ta Habur, İran'da da Gürbulak sınır kapılarıyla transit geçiş için önemli bir yere sahiptir. Ve aynı zamanda İstanbul Çanakkale boğazlarına sahip olduğumuzdan dolayı da Karadeniz'den Ege ve Akdeniz'e geçecek bütün gemiler buradan geçme zorunluluğuna sahiptir. Bu da Türkiye'nin stratejik konumunu artırmıştır. Serbest bölgelerimiz bulunmaktadır. Bir de serbest bölgelerin bulunmasının sebebi ise dışarıdan ithal edilen mallardan vergi alınmaması, yine Türkiye'deki ticareti geliştirmek amacıyla serbest bölgeler kurulmuştur. Bunlar genelde limanlar veya havaalanlarında bulunmaktadır. Bunların dışında da belli alanlarda bulunan serbest bölgeler vardır. Trabzon gibi, Samsun gibi, İstanbul gibi. Bunun yanı sıra Mersin, İzmir, Ege'de, Denizli gibi, Antalya gibi serbest bölgeler bulunmaktadır. Bunların kuruluş amaçları nelerdir? Birincisi, yabancı sermaye ve teknolojinin getirilmesi için uygun ortam oluşturmak. İkincisi, sanayide ihtiyaç duyulan bazı ham madde ve ana mallara kolaylıkla ulaşabilmek. Çünkü buradan vergisiz alınıyor bunlar genelde. Sağlanan teşvik ve avantajlarla daha düşük maliyetli üretim yapmak, ihracatı kolaylaştırmak amaçlanmaktadır. Dördüncüsü de yurt dışından gelen malların transit olarak diğer ülkelerle satışını sağlamak. Yani iç piyasaya sunulmadan direkt satışı sağlanmakta ve bundan da Türkiye önemli gelir elde etmektedir.